Allah adın zikredelim evvela, Vacip oldu cümle işte her kula. Kim ki Allah adını önce ana, her işi kolay eder Allah ona. Allah adı olsa her işin önü, asla ebter olmaz o işin sonu. Bir kez Allah dese aşkla lisanın, kalmayıp dökülür bütün günahın. Zikri tekrar eyle mütemadiyen, her murada erişir Allah diyen. Haramı bırakıp helal yemeli, şükredip her zaman Allah demeli. Kerimdir, rahimdir o ilahımız, bize rahmet kıla yüce şahımız. Varlığına, birliğine şek yoktur. Ne yazık üç tanrı diyen pek çoktur. Varlığına edilse de çok hayret, cümle alem yokken o vardı elbet. O varken yok idi insan, cin, melek, arş, dünya, güneş, gezegen ve felek. Bunların hepsini o var eyledi. Birliğine hepsi ikrar eyledi. Kudretini göstererek o celil, birliğine kıldı bunları delil. Ol dedi bir kere, var oldu cihan. Olma derse mahvolur hemen o an. Resulullah'tır bu varlığa sebep. Onun rızasını aşkla et talep. Hak Teâlâ yaratınca Adem'i, Adem'le süsledi bütün alemi. Mustafa nurunu alnına koydu. Habibimin nuru, bil bu nur dedi. Kıldı o nur, onun alnında karar. Kaldı onunla nice zamanlar. Daha sonra Havva alnına geçti. Ondan oğlu Şit'e bu nur nakletti. Erdi İbrahim'e, İsmail'e hem, söz uzayıp gider hepsini dersem. Doğunca o rahmeten lil alemin, vardı nur onda karar etti hemin. Doğumu Amine Hatun'dur onun annesi. O sedeften doğdu o dürdanesi. Rebiülevvel ayının nicesi, on ikinci pazartesi gecesi. O gece ki doğdu o hayrul beşer, annesi onda neler gördü neler. Dedi, gördüm o Habibin annesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Fırlayıp evimden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, yok oldu karanlık. Üç melek gördüm elinde üç ışık. Biri doğu, biri batıda onun, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler göklerden melekler saf saf. Kabe gibi kılındı evim tavaf.
Yarılıp çıktı duvardan nagehan, geldi üç huri bana, oldu ayan. Bu hususta derler o üç dilberin, Asiye'ydi biri o mahpeykerin. Biri Meryem Hatun'du aşikar, birisi hem hurilerden bir nigar. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul, yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiştir o celil. Ulu devlet buldun ey Amine sen, doğacaktır senden o hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid-i irfan kanıdır. Bir adı Mahmud, bir adı Ahmet'tir, varlığı cümle aleme rahmettir. Amine eder vakit oldu tamam, ki vücuda gele o hayrul enam. Susadım gayet hararetten katı, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşımda tuttu huriler, bunu Rabbimiz gönderdi dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtim onu oldu, cismim nura gark, edemedim kendimi ben nurdan fark. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sıvadı kuvvetle hemen. Doğdu o saatte o sultanı din, nura gark oldu semavatü zemin. Kim olmak isterse ateşten necat, aşk ile, şevk ile etsin salavat. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Mahlukatın hepsi sevindi o an. Dirilip alem yeniden buldu can. Kainattaki her şey edip seda, çağrışarak dediler ki, merhaba. Merhaba ey Ali Sultan, merhaba. Merhaba ey Kani İrfan, merhaba. Merhaba ey Sırrı Furkan, merhaba. Merhaba ey derde derman, merhaba. Merhaba ey rahmeten lil alemin. Merhaba sensin şefi'al müznibin. Bütün dertlilerin dermanı sensin. Cümle alemlerin sultanı sensin. Çünkü nurun ruşen etti alemi. Gül cemalin gülşen etti alemi. Amine Hatun artmıştı hayreti. Bir zaman aklı gidip geldi geri. Gördü gitmiş huriler, hiç kimse yok. Görmedi oğlunu, yalvarırdı çok. Bir an şöyle düşünceye dalmıştı. Huriler onu götürdü sanmıştı.
Dört tarafa bakıp edince nazar, gördü ki bir köşede hayrül beşer. O ulu Kabe'ye karşı duruyor. Yüzün yere koymuş, secde ediyor. Secdede diliyle tahmid ediyor. Kaldırmış parmağın tevhid ediyor. Dudaklar kıpırdardı, söylerdi kelam. Anlayamazdım ne derdi o hümam. Kulağım ağzına verdim, dinledim. Söylediği sözü o an anladım. Derdi ki, Ya Rab, yüzüm tuttum sana. Ya ilahi, ümmetimi ver bana. Ümmetim dedi sana, o Mustafa. Ver selavat sen de ona, bul sefa. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Dinle miracını o şahın ayan. Aşıksan aşk ateşine durma yan. Pazartesi gecesi gerçek haber. Leyle-i Kadir'di o gece meğer. O mübarek bahtı, o kadri yüce, Ümmühan'ın evine vardı gece. Oradayken nagehan o yüzü ak, Cebrail cennete git dedi hak. Bir sırmalı taç ve bir hulle kemer, hem dahi al bir burak-ı muteber. Habibime ilet de ona binsin, arşımı seyreylesin, beni görsün. Cebrail cennete olunca revan, gördü ki kırk burak otluyor o an. İçlerinden bir burak ağlar katı, yiyip içmez kalmamış hiç takati. Gözlerinden yaşlar eylemiş revan, ciğerini dertle etmiş perişan. Dedi Cebrail, niçin ağlıyorsun? Hüzünle ciğerini dağılıyorsun. Arkadaşların yiyip içip gezer, sen inliyorsun, canını ne üzer? Dedi, kırk bin yıl vardır ki ya emin, aşktır bana yemek ve içmek hemin. Nagehan bir ses işitti kulağım, o zamandan bilemem sağa solum. Nedense yüksek sesle bağırdılar. Ya Muhammed diyerek çağırdılar. O andan beri bilemem ne olmuşam. O adın ismine aşık olmuşam. Yüreğim içinde eridi yağım. Aşık oldu görmeden bu kulağım. Cenneti başıma bu aşk dar eder. Gece gündüz işlerimi zar eder. Gerçi cennet içinde duruyorum. Hep cehennem azabı görüyorum.
Hazreti Cebrail der ki, ey Burak, ağlama hep, verdi muradını hak. Bir kimsede aşkın nişanı olur, akıbet maşuk er geç onu görür. Gel beri maşukuna götüreyim, yarana merhem vurup bitireyim. Aldı Cebrail Burak'ı o zaman. Resulullah'a ulaştırdı o an. Hak selam etti sana ey Mustafa, ki mübarek hatrın bulsun safa. Buyurdu gelsin misafirim olsun, arşımı seyreylesin, beni görsün. Bu gece zahir olur esrarı hak, gösterecektir sana didarı hak. Zemzemle doldu bütün alem o an, arşa varır dediler fahri cihan. Hem sekiz cennet kapısı açtılar, alemin üstüne rahmet saçtılar. Gel gidelim Hazrete ya Mustafa, şu anda bekliyor eshab-ı safa. Sana cennetten getirdim bir burak, daveti Rahmandır edesin idrak. Çekti o anda Burak'ı Cebrail, önüne düştü ona oldu delil. Göz açıp kapamadan Kudüs'e vardı. Etrafını bütün nebiler sardı. Enbiya ervaha karşı geldiler. Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Geçerek mihraba o hayrül enam, enbiya ervahına oldu imam. Gece durmadı, yola oldu revan. Bütün göklerden geçip etti seyran. Her birinde türlü hikmetler gördü. Cebrail'le varıp sidreye erdi. Cebrail'in durağıdır o makam. Yerle gök ta ki tutalıdan nizam. Gelip Cebrail makamında durdu. Rahmeten lil alemin ona sordu. Bilemem bu yolları ben nideyim. Burada garibim, nereye gideyim? Cebrail dedi ki, sen ki Habibsin. Sanma bu yerlerde öyle garipsin. Burada bitti benim seyrangahım. İlerisinden dahi yok agahım. Eğer geçsem zerre kadar ileri, yanarım hemen ey Hakk'ın serveri. Dedi Cebrail'e o şahı cihan, o halde sen yerinde kal bir zaman. Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne, verdi selam. Aldı o şahı cihanı o zaman, Sidre'ye giderek getirdi hemen. Gördü gök ehli ibadette hepsi, her biri bir türlü taatte hepsi. Hep gök ehli cümle karşı geldiler, Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhaba ya Muhammed dediler, ey şefaat kanı Ahmet dediler. Her biri kutladı miracını, dediler giydin saadet tacını. Yürü artık meydan senin bu gece, sultanla sohbet senin bu gece.
Hepsiyle görüşüp geçti öte, varıp erişti o ulu hazrete. Rabbimiz harfsiz, kelimesiz ve sessiz konuştu Mustafa'yla şüphesiz. Dedi ki mahbubu matlubun benim. Sevdiğin can ile mabudun benim. Gece gündüz durmayıp istiyordun. Bir kez görsem cemalini diyordun. Gel Habibim, sana aşık oldum ben. Cümle halkı sana köle kıldım ben. Ne muradın varsa kılam reva. Eyleyemem bir derde bin türlü deva. Mustafa dedi, Ya Rabbel Alemin, ey affı ve hediyesi çok kerim. O zayıf ümmetimin hali ne ola? Hazretine nice onlar yol bula. Ya ilahi, hazretinden hacetim şudur ki ola en makbul ümmetim. Hak Teâlâ'dan duyuldu bir nida. Ya Habibim, ben sana kıldım ata. Ümmetini sana verdim ey Habib. Cennetimi onlara kıldım nasip. Ey Habibim, nedir o ki diledin? Bir avuç toprağa minnet eyledin. Zatıma ayna edindim zatını. Beraber yazdım adımla adını. Ya Habibim, anlıyorum ben seni. Görmeye hiç doyamazsın sen beni. Tez varıp davet et kullarımı. Ta gelip de göreler didarımı. Göz açıp kapamadan Fahri Cihan, Ümmü Han'ın evine geldi hemen. Her ne gelmişse Miraç'ta başına, cümlesin haber verdi eshabına. Dediler, ey kıble-i İslam'ı din, kutlu olsun sana miracı güzin. Hepimiz kullarız, sense şahsın. Gönlümüzde daim parlayan mahsın. Bize ümmet olmak devleti yeter. Müslüman olmanın izzeti yeter.